Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Eskişehir Showroom'dan Onur.
Ben Ozan.
Bugün sizlere video çekiminde hangi F P S değerini kullanmanız gerektiği hakkında bilgiler vereceğiz ve bu F P S değerleri nedir, ne işe yarar, onların üzerinden birazcık sohbet gerçekleştireceğiz. İstersen yavaştan başlayalım o zaman.
Tabii. F P S'ler bildiğimiz gibi bizim sürekli kullandığımız F P S değerleri yirmi dört, yirmi beş ve otuz olarak e, ayrılıyor. E, yirmi dört F P S'i genelde sinemada kullanıyoruz. Sinema filmlerinde vesaire, perdede yayınlanacak filmlerde. İşte yirmi beş F P S daha çok Türkiye'nin de içinde bulunduğu PAL yayın sisteminin kullanıldığı ülkelerde, yani Türkiye ve Avrupa ülkeleri çoğunlukta olmak üzere kullanılıyor. Bir de otuz F P S, yani N T S C yayın formatının olduğu, evet, Amerika civarında kullanılıyor çoğunlukla.
O da sanırım Amerika ve çevresindeki kullanılan bir format.
Bunların aralarındaki farklar böyle, fakat e, online yayın platformlarında bunlar çok da fark etmiyor açıkçası. Daha çok televizyon yayınları, bu broadcast dediğimiz kısımda bunların farkı ortaya çıkıyor aslında.
Şeyi de söyleyelim aslında, F P S'ten başlayalım. F P S ne demek? Mesela yirmi dört F P S dersek bir saniye yirmi dört tane fotoğraf karesi demek aslında bu. Yani bu e, ülkeler arasındaki farklılık da buradan geliyor aslında. Bizde bir saniye yirmi beş kare iken e, Amerika ve çevresinde söylediğim gibi otuz F P S dediğimizde de bir saniyede otuz tane kare olarak adlandırıyoruz biz aslında F P S'in tam olarak açılımını. Şeyden devam edebiliriz aslında F P S'i de açıkladıktan sonra. E, atıyorum yirmi beş F P S'li bir çekim yaparken dikkat etmemiz gereken noktalar var mı? İşte bunlar nelerdir?
Hı hı.
Atıyorum yirmi beş F P S'li bir çekim yapıyoruz.
Hı hı.
Shutter'ımızın ne olması gerekiyor?
Aslında hangi kare sayısında çekersek çekelim dikkat etmemiz gereken şeyler çok benzer.
Hı hı.
Bunun en temeli shutter speed, yani bizim aynasız kameralarda ve D S L R kameralarda kullandığımız shutter speed'imizin çok önemli burada.
Enstantane değeri de
Aynen, enstantane değeri burada çok önemli. Bu da e, şöyle hesaplanıyor aslında, çok basit. Hangi kare sayısında çekiyorsak, evet, yirmi beş kare çekiyoruz diyelim mesela.
mesela yirmi beş
Shutter speed'imizin, yani enstantanemizin bir bölü elli değerinde, yani kare sayı, sayımızın iki katı değerinde olması çok daha doğru sonuçlar, güzel sonuçlar veriyor.
olması gerekiyor. Aynen.
Bu diğerleri için de aynı, otuz F P S, yirmi dört F P S kısmında da aynı şekilde ilerliyor.
Yani yirmi dört çekiyorsak shutter'ımızın kırk sekiz olması ya da elli olması gerekiyor.
kırk sekiz olması gerekiyor.
Aslında diğer shutter'la, yani elli dışında bir shutter'da çekemez miyiz? Çekeriz tabii ki ama gözü yoran belli başlı şeyler olabilir video içerisinde.
Evet, kesinlikle.
Yani insan gözüne hitap eden bir görüntü olmayacaktır çok fazla. En sağlıklısı bahsettiğiniz burada tam iki katında çekilmesi aslında videonun.
Diğer türlü senin de bahsettiğin gibi insan gözünü yoran, bizim o aslında fotoğrafta hoş olmayan ama e, videoda insan, insan gözünün daha güzel algılamasını sağlayan motion blur dediğimiz o efekti e, yakalayamıyoruz shutter speed'i yükselttiğimiz derece, yani oransız derecede yüksel, yükselttiğimizde.
Yakalayamıyoruz. Tabii ki. Yani çok doğru bir görüntü elde edemiyoruz aslında.
Evet, doğallıktan uzaklaşıyor.
Doğallıktan uzaklaşıyoruz. elli, işte yirmi beş çekiyorsak elli yapmıyorsak ve otuzu çekip altmış yapmıyorsak bunun gibi şeyler olacak.
Hı hı. Bundan dolayı E, yavaşlatmayacağımız, yani slow motion olarak kullanmayacağımız çekimleri yüksek karelerde çekmenin çok da aslında bir e, faydası olmuyor bize. Kimileri bunu da sever. Bu sonuçta bir kişisel olan bir zevk. Kimileri bunu seviyor. elli kare çekip elli kare oynattığı zaman o doğal olmayan görüntü aslında bizim şahsen benim hoşuma gitmeyen bir görüntü. E, doğallıktan uzak görüntü bazılarının hoşuna gidiyor. Mesela YouTube kanallarında bunu görebiliriz. elli F P e, işte bin seksen p, elli p yanında, evet, yanında çıkıyor.
elli F P S seçeneği çıkıyor orada.
Bu şekilde görüntüler bazı insanların hoşuna gidiyor. O şekilde kullanıyorlar. Tabii bu tercih meselesi.
Hı hı.
Ama benim şahsi tercihim e, yavaşlatmayacaksak eğer elli kare çekmememiz yönünde.
Yani yirmi dört, yirmi beş ya da otuzda çekmek senin tercih ettiğin bir, aslında evet, mantık olarak baktığımız zaman yirmi dört, yirmi beş ve otuzda çekmek göze en yakın bir format olduğu için tabii ki tercih edilmesi gereken format olduğunu düşünüyoruz biz bu sayede.
Evet. Daha doğal bir görüntü yakaladığımız için.
Şöyle de bir şey var tabii ki, yirmi beş F P S'te dışarıda bir bölü ellide çektiğimiz bir görüntünün e, baktığımız zaman bizi dışarıda çok kurtaracağı söylenemez zaten.
Hı.
Ya da elli F P S'te çektiğimiz bir şey değil, bir bölü yüz enstantane kullandığımız zaman dışarıdaki gün ışığını varsaydığımızda çok patlak bir görüntü elde edeceğiz.
Hı hı.
Burada bizim shutter'ımızı birazcık daha işte binlere, belki de iki binlere çıkartmamız gerekecek.
Evet.
Burada aslında bir bölü iki binde ya da binde kullanmak çok sağlıklı değil bildiğim kadarıyla.
Kesinlikle çok sağlıklı değil. Yine aynı şekilde dediği, biraz önce bahsettiğimiz o doğal olmayan bir görüntü çıkarıyor ortaya. Yani böyle o motion blur'u yine yakalayamıyoruz. Atlama efektini görürüz yani. Motion blur yerine bu bir atlıyormuş gibi olur yani görüntü.
Evet evet yani baktığımız zaman doğru pozlama için elde edilen shutter speed'imiz aslında bir bölü binler, belki iki binlerdir.
Hoş olmaz.
E, günün hangi saatinde olduğuna göre değişir tabii ki bu. Ama ellide kullanmak gerekiyor burada. Ya da yirmi beşte ellide düzeltelim. otuz ise altmış, elli ise yine yüzde tam iki katı olacak şekilde.
Hı hı.
Burada da N D filtre kullanabiliriz.
N D filtre hem istediğimiz alan derinliğini yakalamak için bize bir fayda sağlar, hem de dediğin gibi enstantane değerini daha düşükte istediğimiz olması gereken değerde kullanmamız için de bize bir fayda sağlar. Böyle avantajları vardır. N D filtre kullanmak aslında elzem diyebiliriz.
Tabii ki yine e, düşük diyaframlarda dışarıda gün ışığında bir nokta iki ya da bir nokta dörtlük arkayı tamamen yok edebileceğimiz bir e, diyafram değeriyle çekim yapacağımız zaman çok patlak bir görüntü elde edeceğiz. Burada işte yerine göre, günün ışığına göre tabii ki altı stop, on stop yeri geliyorsa e, N D filtre kullandığımız zaman en doğru pozlamayı alacağız.
Hı hı. Biraz da daha yüksek kareli çekimlerden bahsedelim istersen Onur.
Tabii ki
Burada da karşımıza çıkan yine bu yirmi dört, yirmi beş ve otuz kare, otuz F P S farklılıkları yine burada da devam ediyor.
karşımıza çıkıyor.
Evet. Şöyle ki eğer yirmi beş kare Kullanıyorsak biz çekim formatımızı, yani yirmi beş karedeyse bunu slow mu daha da yüksek karelerde çekeceksek eğer işte yirmi beş, elli, yüz, iki yüz kare olarak yavaşlatabiliyoruz.
Tabii.
Eğer otuz kare olarak çekeceksek bunu da altmış, yüz yirmi ve iki yüz kırk kare şeklinde yavaşlatabiliyoruz.
Tabii varsa makinen tabii ki bizim bazı X sistemde kameralar iki yüz kırk F P S, bazıları yüz yirmi kadar destekliyor. Burada tabii desteklediğine kadar atıyorum e, şeyde T üçte yüz yirmi F P S çekeceksek neyle yapmamız gerekiyor? otuz, altmış, yüz yirmi.
altmış, yüz yirmi. Evet.
Bu şekilde ilerleriz. Yani aynı mantık. Nasıl e, şeyde shutter'ımızı ayarlıyorsak burada da yine katından gideceğiz sanırım.
Evet. Yine otuzun katları şeklinde gidiyor. Ayrıyetten yani mesela T üçten bahsetti Onur. T üçte yirmi dört kareye aldığımızda beş kata kadar yavaşlatabiliyoruz. Diğer formatlarda dört kata kadar yavaşlatabiliyoruz. Fakat T dörde geçtiğimizde tamamen yirmi beş kare çekiyorsak eğer sekiz kata kadar, yirmi dört kare çekiyorsak on kata kadar yavaşlatabiliyoruz görüntüyü.
Tabii yani yirmi dörtte çekersek iki yüz kırka kadar e, T dörtte F şey alabiliyoruz. F P S şeyimizi alabiliyoruz iki yüz kırk.
Yavaşlatabiliyoruz. Tabii bu değerlere çıktığımız zaman, bu F P S değerlerine çıktığımız zaman e, doğal olarak enstantane değerimizi de yükseltmemiz gerektiğinden e, daha çok ışığa ihtiyacımız olacak.
Tabii ki.
Yani bir bir bölü altmışta çektiğimiz ışıkla bir bölü dört yüz seksen, bir bölü beş yüz değerlerinde çektiğimiz bir videoda aynı ışıkları, aynı ışık değerlerini kullanamayacağız. Daha fazla ışığa ihtiyacımız olacak. Böyle bir, sadece böyle bir dezavantajı var.
Tabii ışık demişken e, atıyorum e, yüksek enstantanelerde yapacağımız ya da yüksek F P S'lerde yapacağımız çekimlerde flicker olma ihtimali de var bildiğim kadarıyla.
Evet, çok fazla.
E burada tabii ki şeyden kaynaklanan bir şey. İçeride bulunan ampulümüzün kalitesiyle alakalı bir şey.
Hı hı. Aslında e, video için üretilmiş sürekli ışıkları kullandığımız zaman buradaki riski minimuma indiriyoruz aslında. Bu flicker yaşanması riskini.
Tabii ki. Yani flicker'ın yapma sebebi tabii ki e, bizim video formatımız ve enstantanemizle alakalı bir şey ama içeride ya da dışarıda kullanacağımız ampullerin kalitesiyle alakalı. Bu özellikle L E D ampullerde e, direkt evimizde kullandığımız yapma ihtimali çok yüksek.
Hı hı. Ama dediğimiz gibi sürekli ışıklar, yani video için üretilmiş sürekli ışıkları kullandığımız zaman bu risk minimuma iniyor. Bunun e, oluşma sebebi de Onur'un dediği gibi ayarlanmamış güç, hertz aralığı ayarlanmamış ışıklarda elektrik şebekesiyle ilgili bir sorun aslında. Kamera bu elektrik şebekesindeki hertzlerin aralarındaki boşlukları yakaladığı için bizim de kameramızda, yani videomuzda bu tarz flickerlar yaşanabiliyor ama dediğimiz gibi sürekli video için üretilmiş sürekli ışıkları kullandığımızda bu risk minimuma iniyor.
Slow motion çekme konusunda dikkat etmemiz gereken aslında en önemli şeylerden birisi de bu.
Gereken
Aslında slow motion, yani ağır çekim videolar çok estetik, çok sinematik görüntüler verebilir bize.
hı hı.
Ama bunu tabii abartmak, her çekimi de bu şekilde kullanmak, bu şekilde bir e, gereksiz yere, yerli yersiz yerde evet, slow motion kullanmak biraz hem izleyiciyi yoracak bir şey hem de dediğin gibi tadını kaçırıyoruz.
Biraz görüntüyü bozan bir şey. Tabii tadında kullanmak gerekiyor. Atıyorum mesela düğün videosu çekerken belli bir sekans yakalarız orada. O damadın koşuşu veya gelinin koşuşu, sarılışı gibi bir anı slow motion yakaladığımız oraya koyduğumuz zaman çok tatlı olur.
Evet.
Ama tüm bir anı öyle çektiğimiz zaman birazcık işin esprisi kaçar açıkçası. Slow motion'da böyle yerli kullanmak çok daha görüntü açısından daha iyi sonuçlar elde ettirir.
Evet. Bizim F P S değerleriyle ilgili anlatacaklarımız bugünlük bu kadar.
Sorularınızı yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Esenlikle kalın.